İlk sorumuzu şöyle ben size çözeyim. Kesirlerde dikkat etmemiz gereken nokta şu. 2 bölü 5'i 10 saatte. Ben size burada kutucuk yöntemini tavsiye ediyorum. İşi 5 kutuda göstereceksiniz. Tabii 5 kutuyu çizmek için 4 tane çizgi çiziyorsunuz. Şimdi 5 tane kutu var. İşin biten kısmı 5'te 2'si ya da 2 bölü 5'i. Buradan şunu anlıyorum. İş 5 birim. Unutmayın payda kısmı işin tamamı. Üstteki 2 de yapılan kısım. O zaman ben 5 kutu tamamından 2 kutuyu boyuyorum. Bakın burası bitmiş. Burası yapılmış. Bu kısmını 10 saatte yapmış. Yani 2 kutuyu 10 saatte yapmış. Yani bunu 10 saatte yapıyorsa tabii ki bir kutuyu 5 saatte yapacaktır. Yani sen kendinden düşün. 2 tane odayı 10 saatte boyuyorsan tabii ki bir tane odayı 5 saatte boyarsın. O zaman her kutu 5 oluyor değeri. Her kutunun değeri 5 birim oluyor. Şimdi 5 tane kutum var ve her biri 5 değerinde. 5 kere 5 25 yapıyor. Şimdi bu soruda 2'de 5'in yani 2 bölü 5'ini 10 saatte yapıyor diyor. Bazen bu soruyu şöyle yapar. 2 bölü 5'ini yaptıktan sonra bu ikinci alternatif kalan kısmı 18 saatte bitiriyor. Bazen de yapılan kısmı değil de kalan kısmı söyler. Şimdi bak benim birinci sorumda yapılan kısmı söylemiş. 2 bölü 5'ini 10 saatte bitiriyor. Ben de hemen burada kesir olarak şurası 2 bölü 5'tir. Çünkü 5 parçanın ikisi alınmış. Orayı 10 saatte yapıyor. Yani 2 kutuyu 10 saatte yapıyorsa bir kutuyu 5 saatte yapıyor. Eğer soru böyle sorulsaydı kalan kısmı 18 saatte bitiriyor diye ben yine kutu çizecektim. Yine böyle 1, 2, 3, 4 kutu yapacaktım. Yine 2 bölü 5'ini bitirecekti. Ama bu sefer kalan kısma yoğunlaşacaktım. Bu 3 kutu kalan kısım olacaktı. O zaman 3 kutuyu 18 saatte bitirecekti. Yani burayı 18'de bitirecekti. Tabii 18'i hemen 3'e bölüyorum. 6 yapıyor. Demek ki bunların her biri 6'ymış. Bunlar da 6 6 oluyor.
5 tane 6 var. 6 kere 5 30 oluyor. O zaman cevap 30 olurdu. Unutmayın buradan iki soru çıkabilir. Tekrar söyleyeyim hızlıca. Çünkü bunu anlamazsanız zor sorularda zorlanırsınız. 2 bölü 5'ini 10 saatte yapıyorsa ben hemen 2 bölü 5'ini burada karalıyorum. Ve bu kısmı 10 saatte yapıyormuş. Tabi şimdi iki kutuyu 10 saatte yaptığı için kutulara 5 5 düşüyor. Hemen 5 kere 5 25 oluyor. Çünkü her kutunun yapılma zamanı 5 oluyor. Ama soruyu böyle de sorabilirdi. Yani kalan kısımdan gidebilirdi. Kalan kısmı 18 saatte bitiriyor diyebilirdi. O zaman ben yine kutuyu çizerdim. Bu sefer kalan kısım 18 saatte bittiği için kalan kısımda 3 kutu var. Tabi bu 3 kutu olduğunu şekil çizmeden göremezsiniz. Yani bu şekil önemlidir. Çünkü burası 2 bölü 5. Bunu soru veriyor. 2 bölü 5'i her zaman 5 kutu çiziyorsunuz. 2 kutuyu boyayarak gösteriyorsunuz. Tamam mı? Eğer böyle sorulsaydı da cevabımız bu işin tamamı 30 saat olurdu. Ama bizim sorumuzun cevabı tabii ki Adana oluyor. Neden? Çünkü bize kalan diye sormamış. Kalan dediğinde bu boş olanları hesaplıyorsunuz. Yapılan iş dediğinde bu boyadıklarınızdan hareket ediyorsunuz. Tabii gerisi bölme işlemi. Yani sizi çok fazla zorlamaz. Şimdi birinci soruyu böylelikle hallettik. 2 için biliyorsunuz bizim formülümüz var. Yani bu 6 günde bitiriyor. İkinci işçi 8 günde bitiriyor. Üçüncü işçiyi bilmiyorum. Üçüncü işçiyi soruyor zaten. Üçüncü işçi ne kadar da bitiriyor? Ona x diyorum. Üçü birlikte de 3 günde bitiriyor. Şimdi bizim formülümüz şöyleydi. 1 bölü 6. Biliyorsunuz işçi problemlerinde ters orantı var. 1 bölü 8. Üçüncü işçiyi bilmiyorum. 1 bölü x. Bak 3 işçi olduğu için 3'ünü toplayacaksın. Bir tanesi 6 saatte bitiriyor. 1 bölü 6, bir tanesi 8 saatte bitiriyor. 1 bölü 8, bir tanesini bilmediğim için x dedim. O da 1 bölü 2 saatte bitiriyor. Bu üçü birden birlikte 1 bölü 3 saatte bitiriyor. Unutmayın, işçi problemlerinde verilenleri böyle 1 bölü 1 bölü diye paydaya yazmanız lazım. Çünkü güçlü olan çabuk bitirir. Hani onu söylemiştim ya ben size. Güçlü olan çabuk bitirdiği için onun süresi kısa olur ve ters orantıyla yapman gerekir. Bu birinci işçi 6 saat, ikinci işçi 8 saat, üçüncü işçiyi bilmiyorum zaten onu soruyor. X saat, üçü birlikte de 3 saat olduğu için 1 bölü 3. Şimdi payda eşitleyeceğim. 6, 8, 3 bunlar 24'te eşitlenir. Buna 8 yazmayacağım. Buna 3 yazacağım. Evet, buna 3 yazacağım ve buraya da 8 yazacağım. Şimdi bu ne oluyor? 4 bölü 24, 3 bölü 24, 1 bölü x, 8 bölü 24. Bak bunları topluyorsun. Topladığında 7 bölü 24 yapıyor.
Tabii ki 7 bölü 24'ü de karşıya atarsan eksi diye geçiyor. 8 bölü 24 eksi 7 bölü 24. Tabii 8'den 7 çıkınca da 1 kalıyor. Ve bir içler dışlar çarpımıyla x eşittir 24 diye buluyorsun. Çünkü bir çarpmada etkisiz eleman. Üçüncü işçiyi bu şekilde buluyorsun. Bakın bunu sınavınızda sorarım. Yani sorulma potansiyeli olan sorulardan. Yani 6'yı, 8'i ve x'i sen yazıyorsun. İşte birinci işçi 6 saat, ikinci işçi 8 saat, üçüncü işçi x saat diye. Bu işçi problemlerinde iş zaman ters orantılı olduğu için bunları 1 bölü diye yazıyorsun. Peki karşıya neden 1 bölü 3 yazdım? Çünkü soru demiş ki 3'ü birden yaparsa 3 günde bitirir. O zaman karşıya da 1 bölü 3 diyorum ama gerisi payda eşitleyip denklem çözmek ve x'i 24 olarak bulmak. Şimdi sınavda biz puanlama yaparken şöyle yapıyoruz. Soru 10 puansa işte bu denklemi kurmak 5 puan. Neden? Çünkü formülü biliyorsun. E, işte payda eşitlemek 3 puan. Burada içler dışlar çarpımı yapmak da 2 puan. Yani puanlamayı da öyle alıyorsun. İşte burası 5 puan. Buraya kadar doğruysa 5 puan. Payda eşitlemeyi yaptıysan 3 puan alıyorsun. Sonra payda eşitledikten sonra içler dışlar çarpımı sonucu buluyorsan 2 puan alıyorsun. Dolayısıyla içler dışlar çarpıma kadar gelip burayı yanlış yaparsan sorudan 8 puan alıyorsun. Payda eşitlemeyi yanlış yaparsan 5 puan alıyorsun. Yani bu doğru aşamaların her birinin puanı var. Sadece sonuç bulmanız yetmiyor. Formülü, payda eşitlemeyi ve içler dışlar çarpımın her birini tek tek yapmanız gerekiyor. Önemli bir soru. Sizin çok çok kolaylıkla yapabileceğiniz bir soru aynı zamanda. Bunu da yine aklınızda bulunsun. Eray bir işi tek başına x günde, bir ay ise aynı işi 3x günde bitiriyor. İkisi beraber bu işi 12 günde bitirdiğine göre x kaçtır? Şimdi biz formülümüz belli. Yalnız burada iki kişiler. Bir önceki soruda 3 kişiydi. Yani bu x günde bitiriyor. Bu da 3x günde. Biliyorsunuz bunlar paydaya yazılacak. Bak formül işi yapanların gün sayılarını aşağıya yazıyorsun. Aa bak burada da var. Bu 6 günde bitiriyor. Aşağıya yazdın. Bu 8 günde bitiriyor. Aşağıya yazdın. Mecbursun. Doğrudan toplayamazsın. Çok büyük mantık hatası olur. İkisi birlikte verilmiş mi? Evet, verilmiş. 12 gün. 1 bölü 12 diye yazıyorsun. Sonra payda eşitlemen lazım. Tabi buradan eşitlerken buna 3 demen gerekir. 3x oluyor. Buna 1 demen gerekir. 3 ile yukarıyı çarpıyorsun. 3 bölü 3x. 1 zaten biliyorsunuz çarpmada etkisiz eleman.
Şimdi paydaları aynı olduğu için üstleri topluyorsunuz. 4 bölü 3x 1 bölü 12. İster sadeleştirin ister içler dışlar yapın. 3x çünkü 1 ile çarpılıyor. 4 ile de 12 çarpılıyor. 48. Her iki tarafı 3'e bölerseniz, yani 48'i 3'e bölerseniz 16 diye bulmuş oluyorsunuz. Diyeceksiniz bir önceki sorudan ne farkı var? Sadece gün sayıları x olarak verilmiş. Yani gün sayıları x olarak verildiği için ben sol tarafta bol miktarda x'ler oluştu. Bol miktarda x'ler oluştu. Karşı tarafta ikisi birlikte de 12 günde verildiği için. Şimdi bakın, inanın ben bunu sınavda sorduğumda şöyle yapan oluyor. Çok akıllı ya. Geliyor, Eray x günde bitirdi diyor. Bir ay 3x günde bitirdi diyor. Toplarım diyor. İkisi birlikte 12 günde bitirir diyor. X ile 3x'i toplarım 4x yapar diyor. Sonra böldüğümde x 3 çıkar diyor. Bu yanlış. Biz günleri doğrudan toplayamayız. Ters orantı olduğu için bunları 1 bölü 1 bölü diye toplamak zorundayız. Formülümüz bu. Zaten düşünsene, sen bir işi 10 günde yapıyorsun. Arkadaşın bir işi 10 günde yapıyor. Toplayırsanız birlikte 20 günde mi yapacaksınız yani? Sürenin kısalması lazım. Ne dedim? Sen 10 günde yapıyorsun. Arkadaşın 10 günde yapıyor. İkisi birlikte 1 bölü toplam ne kadar yapar? Payda eşit olduğu için 2 bölü 10 oluyor. Bir içler dışlar çarpımı 2t eşit 10. Buna t de diyebilirsiniz, x de diyebilirsiniz. Her iki tarafı 2'ye böldüğünde t 5 çıkıyor. O zaman şöyle bir şey oluyor. Bir işi 10 günde yapan biriyle bir işi 10 günde yapan biri bir araya gelirse iş 5 günde bitiyor. Niye? Kişi sayısı 2 katına çıkınca gün sayısı yarı yarıya azalıyor. Ama bu konuyu bilmeyen biri gelir bunları toplar, 10 ile 10'u toplar 20 der. Çok büyük bir hata yapmış olur. O yüzden formülümüz önemli. Gerisi 4 işlem zaten. İki işçi bir işi birlikte 8 günde yapabiliyor. İkisi birlikte işe başladıktan 2 gün sonra ikinci işçi işi bırakıyor. Kalan işçi birinci işi tek başına 9 günde bitiriyor. Buna göre birinci işçi bu işi tek başına kaç günde bitirir? Ne demiştik? Bu bizim zor sorumuzdu. Bundan biz geçen ders çözmüştük. Ve yine çözelim. Soru içinde soru vardı çünkü iki tane bilgiyi bulmamız gerekiyordu. Bir bakalım. Hemen nasıl yapabiliriz? Şimdi bir kere bunlar 8 günde işin tamamını bitiriyorlar. İkisi birlikte 2 gün çalışıyorlar. O zaman işin 2 bölü 8'i biter.
Bu çok önemli. 8 günde tamamını yapıyorlarsa 2 kişi işe başladın, iş 2 bölü 8 günde bitiyor. Hatta bunu sadeleştirebilirim. 2'ye bölerim, 1 bölü 4. <clears throat> Hemen kutu çiziyorum. Bunlar 2 gün çalıştıklarında işin 1 bölü 4'ü bitiyor. Bak gördün mü? 8 günde bitirdiğim bir işte 2 gün birlikte arkadaşınla çalışıyorsan işin 2 bölü 8'i biter. Sadeleştiririm. 1 bölü 4'ü biter. Ve işin biten kısmını da boyarım. Bak sorunun birinci kısmını hallettim. Sonra diyor, bak şu sonra kelimesi çok önemli. İkinci işçi işi bırakıyor. Tamam, arkadaşın gitti, artık sen yalnız kaldın. Kalan işçi bu sensin bak. Sen işi bırakmıyorsun, sen azimlisin. Arkadaşın gitti, pes etti 2 gün sonunda. Sen de bakıyorsun ya diyorsun daha işin 1 bölü 4'ü bitti. 1 bölü 4 neydi? Çeyrek. Daha işin çeyreği bitti diyorsun. Birinci işçi tek başına kalan süreyi, yani kalan işi 9 günde bitiriyor. Kalan iş 3 kutu. 3 kutu 9 günse 1 kutu 3'e bölerim ve 3 günü bulurum. Çok güzel. Yani 3, 3, 3 günde kalan işi yapıyorsun tek başına. Ondan sonra birinci işçi bu işi tek başına kaç günde bitirir? Sakın 9'u işaretleme. Birinci işçi bu işin tamamını kaç günde bitirir diyor. Her kutuyu 3 günde bitirme kapasitesi olduğu için tamamını 12 günde bitiriyor. Bu çok önemli. Hemen şöyle 5'e geçiyorum. Yine sanırsam iki aşamalı bir sorumuz var. Ali bir işi 8 günde, Ayşe aynı işi 12 günde bitiriyor. İkisi birlikte 4 gün çalıştıktan sonra Ali işi bırakıyor. Bakın gene işi bırakma sorusu. İkisi birlikte 4 gün çalıştıktan sonra Ali işi bırakıyor. Yukarıda da öyleydi bak. İkisi birlikte 2 gün çalıştıktan sonra biri işi bırakıyor. Ama tamamını bana söylüyordu 8 gün diye. Ama şimdi söylememiş. O zaman ben kendim bulacağım tamamını kaç günde bitirdiklerini. O zaman birlikte bulalım. Tamamını Ali 8 günde bitirdiği için 1 bölü 8. Ayşe 12 günde bitirdiği için 1 bölü 12. Karşı tarafa da 1 bölü x diyeyim işte. Kaç günde bitiriyorlarsa. Payda eşitlerken 3 ve 2 diye eşitlesem 24'te ben bu işlemi yaparım değil mi? 24'te bitiyor. Ve burası 3, Burası 2 ile çarpılıyor. Paydamız da 3 kere 8 24. Payda da tam çıkmadı ama neyse artık yapacak bir şey yok. 5 bölü 24 oldu. Yani 5 bölü 24 eşittir 1 bölü x. Şimdi şöyle yapalım. İçler dışlar çarpımı yapalım. 5x eşittir 24. Böldüğümüzde 24'ü 5'e böldüğümüzde <clears throat> şimdi ister akıldan bölün ister şöyle kenarda bölün. 4 kere veriyorsunuz. 4 kere 5 20. 4'te yok 1,0 8 4.8 diye buraya yazarsınız. İster kafadan çözün ister böyle benim yaptığım gibi kenarda bölün. Şimdi ikisi birlikte 4.8 günde tamamını bitiriyor. Ve şöyle bir durum var. İkisi birlikte 4 gün çalıştıktan sonra Ali işi bırakıyor. Biz ne yapıyorduk? İşin ne kadarını bitirdiklerini bulmak için orantı yapıyorduk bak. Bunu unutma. 2 gün birlikte çalışıyorlar. İşin tamamı 8 günde bitiyor. Orantı yapıyorduk. 2 bölü 8 diye. 2 bölü 8. Burada da orantı yapacağız. Bak şimdi. İşin tamamı 4.8 günde bitiyor. Bunlar 4 günde bitiriyorlar. Yani 4 bölü 4.8 diye orantı yapacağız. Yukarıda yaptığım gibi. Tek farkı buradaki sayı ondalıklı. Biliyorsunuz ondalıklı sayının bir virgül buraya kaydırınca buraya bir sıfır koyuyorduk. Yani aslında 40 bölü 48'i bitiyor işin. İşin ne kadarı bitiyormuş? 40 bölü 48'i. Tabii şimdi hocam biz ondalıkla uğraşmak istemiyorum derseniz aslında hiç 4.8 yapmayıp 24 bölü 5 diye de yapabilirdiniz. Öyle de devam edebilirdiniz soruya. Ama ben hem ondalıklı sayıları da hatırlayalım diye 4.8 yaptım. Ama ben sınavda sorarsam tam sayıdan giderim yukarıdaki gibi. Sizi ondalıkla sınavda uğraştırmam ayrıca. Şimdi 4.8'i buldum. Tamamı. Bak burada da öyle yaptım. Tamamı 8 gündü. 2 bölü 8 yaptım. 2 bölü 8. Sadeleştirdim. 1 bölü 4 diye sonra kutucuk çizdim. Burada da onu yapacağım şimdi. Bu yalnız tamamını soru vermemişti. Ben işte 4.8 diye kendim hesapladım. Ali 8 günde, Ayşe 12 günde bitirdiği için. Ve 4 bölü 4.8 virgül kaydırma taktiğiyle 40 bölü 48 buldum. Sonra sadeleştiriyorum. 4'e bölünür burası. 4'e böldüğümde 10. Burayı 4'e böldüğümde 12. Bir daha sadeleştiriyorum. 2'ye bölüyorum 5. 2'ye bölüyorum 6. Yani 5 bölü 6'yı buluyorum. O zaman 6 kutu çizeceğim. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kutu çizdim. 5'ini bitiriyorlar. Görüyor musunuz?
Yukarıdaki sorudan hiçbir farkı yok. Ayşe, bu sefer kalanı soruyor. Ayşe geri kalan kısmı kaç günde tam? Şimdi Ayşe tamamını 12 günde bitiriyordu. 6 kutu var. Yani Ayşe her kutuyu 2 günde bitiriyor. Ayşe her kutuyu 2 günde bitiriyor. Burası kalan. Gördüğünüz gibi Ayşe kalan kısmı 2 günde bitirmiş oluyor. Önce bir soruyu sileyim. Bir de bakkal hesabıyla çözeyim size. Bir ona bir bakın. Belki o daha çok hoşunuza gidecek ama orada biraz böyle iş yapma güçlerini yazmanız gerekiyor bu kişilerin. İş yapma güçlerini yazmanız gerekiyor. Kafadan hesaplayabilirsiniz o kısmı. Şimdi bir kere ben şöyle yapıyorum. E, işin tamamından gideceğim. Tamam mı? Ayşe 8 günde bitiriyor. Ali pardon 8 günde. Ayşe 12 günde bitiriyor. İkisinin okekini alıyorum. Ekok da diyebilirsiniz. 8, 12, 24. İşe 24 birim diyeceğim. Neden 24 diyorum biliyor musunuz? Ekoklarını alarak. Kesirle uğraşmayayım diye. Hani tam bölünsün diye. Şimdi iş 24x oluyor. Tamam mı? Yani 24 de diyebilirsiniz, fark etmez. 24x diyorum işe. Şimdi şöyle düşünelim. Ali 8 günde bitiriyorsa Ali günde 3x iş yapar. Çünkü 8 ile 3'ü çarptığınızda 24'ü vermesi lazım. Ayşe 12 günde bitiriyorsa günde 2x iş yapar. Çünkü 12 ile 2'yi çarptığınızda 24'ü vermesi lazım. Zaten düşünsenize Ali bir gün için 3x iş yapıyor. Ayşe bir gün için 2x iş yapıyor. Tabii ki Ayşe daha yavaş bitirir. O yüzden Ayşe 12. Sonra şunu yapıyoruz. Bu verilenleri yazacaksınız işte. Bakkal hesabı dediğimizde bunları yazarsanız gerisi çok kolay geliyor. Kaç gün çalışıyorlar? 4. Şimdi Ali 4 gün çalışırsa 12x iş yapar. Nasıl hesaplıyorum? 4 ile 3'ü çarpıyorum 12 artı. Ayşe 2x çalışıyor günde. 4 gün çalışırsa 8x iş yapar. Yani toplam 20x iş yaparlar. Ama ne kadar sürede? 4 günde. Toplam iş neydi? 24'tü. 24x'ten 20x'i çıkartırsam 4x kalan iş olur. Ayşe günde 2x iş yapıyordu. 4x iş var. Her gün 2x 2x yaparsa 2 günde bu şeyi bitirir. Kısmı bitirir. Yani böyle de yapabilirsiniz.
Hemen 6. soruya geçelim. Yine bak bu sefer yanına katılıyor. İşi bırakmıyor. Hep işi bırakanlar oluyordu. Sen kalanı tek başına yapmaya çalışıyordun. Şimdi ise yanına destek kuvvet gelecek. O soruya bakalım. Tabii şurada az önceki sorudan kalma karalamalar var. Onları bir silelim. Ve bir boyacı 8 saatte bitirdiği işi yardımcısı tek başına 10 saatte bitiriyor. Bakın yardımcı daha yavaş yapıyor. Boyacı 2 saat çalıştıktan sonra yardımcısı katılırsa işin kalan kısmı birlikte kaç saatte bitirir? Şimdi yine bunu az önceki bakkal hesabıyla da yapabilirsiniz. Bizim paydayı 1 bölü hesaplamayla da yapabilirsiniz. Hani hiç fark etmiyor. Şimdi boyacı 8 saatte bitiriyor. Yardımcısı 10 saatte bitiriyor. Şimdi iş kısmına bunların hani ekokunu alıyorduk ya kesir olmasın diye. 8 ile 10'un ekoku 40x yapar. Yani işe 40x diyeyim. Yani siz işe 100x de diyebilirsiniz. Soru çıkar. 50x de diyebilirsiniz. Soru çıkar. Kafa istediğinizi diyebilirsiniz. Ama şimdi ben 40x dediğimde boyacı 8 saatte bitirdiği için 40'ı 8'e böldüğümde, 40'ı 8'e böldüğümde günlük iş kapasitesi 5x oluyor. Bu da yardımcısı. Yardımcısıysa 10 saatte bitirdiği için 40'ı 10'a böldüğümde günlük iş yapması 4x oluyor. Zaten kesirli çıkmasın diye ekoklarını aldım ya. Şimdi soruya bakalım. Boyacı 2 saat çalışıyor. Aa, bu arada günlük değil saatlik olacak. Çünkü bu soruda gün değil saat veriliyor. Şöyle saat yazalım. 1 saatteki yaptığı iş. Şimdi boyacı 2 saat çalışırsa, boyacı 2 saat çalışırsa bir kere 10x iş yapar. Öyle değil mi? Boyacı 2 saat çalışırsa 10. 40'tı. 40'tan bir kere 10x'i çıkartalım. 30x yapar. Bu kalandır. Yalnız bu arada şıklara şimdi bakıyorum. Şıkların tamamı kesirli. Bu da demek oluyor ki kesirle uğraşacağız. Ne kadar ekok ile uğraşsam da sonuç saat kesirli çıkacak. Yapacak bir şeyim yok.
Şimdi kalan 30x, yani aslında işe 40x dedim. Boyacı tabii ki saatte 5x iş yapıyor. 8'e böldüm 5 buldum. Yardımcısı 10'a böldüm 4x buldum. Bakkal hesabında biliyorsunuz bu verilenleri oluşturuyorum. Sonra boyacı 2 saat çalışıyor. Yardımcısı yanına takviye kuvvet gelecek. Ama boyacı 2 saat çalışırsa 10x iş yapar. 40'tan 10'u çıkartırsam 30 kalır. Hemen orantı kuracağım. İşin kalan kısmı 30x, unutmayın. 1 saatte ikisi birlikte biri 5, biri 4x iş yaptığı için ikisi birlikte 9x iş yapar. 30x'i kaç saatte bitirir diye orantı kuracağım. Buraya da mesela A diyeyim. Yani A diyeyim oraya da, değil mi? Sileyim. A diyeyim. Ya da orantıyı şöyle de kurabilirsiniz. Daha kolay olsun isterseniz. 5 ile 4'ü toplarım. 9x iş 1 saatte yapılıyorsa 30x iş A saatte yapılır diye de orantıyı kurabilirsiniz. Şimdi tabii içler dışlar yapacağım. Öncelikle x'leri sadeleştirebilirsiniz. 9 ile A'yı çarpıyorum, 9A. 30 ile da 1'i çarpıyorum, 30. X'ler nereye gitti derseniz sadeleştirdim. Her iki tarafı da 9'a bölecek olursam 30 bölü 9. Tabii ki 3'e böldüğümde 10 bölü 3. Yani tam çıkmaması aslında çok da önemli değil. Düşünecek olursanız şöyle bir dakikada bir daha üstünden geçeyim. 8 ve 10 saatte bitirdikleri için ekoklarını aldım. İşe 40x dedim. Sonra 40'ı 8'e bölerek boyacının 1 saatte 5x iş yaptığını buldum. 40'ı 10'a bölerek yardımcısının 1 saatte 4x iş yaptığını buldum. Sonra soruyu çok dikkatli okudum. Boyacı 2 saat çalışıyormuş. Boyacı tabii ki 2 saat çalışırsa 5, 5, 10x iş yapar. Hemen 40'tan çıkardım. Kalan iş 30. Sonra bunun ne kadar da bitecek ama ikisi birden çalışıyor. Hemen ikisi birden çalışırsa toplam 9x iş yapar. 9x işi tabii ki 1 saatte yapıyorlar. Çünkü bunların saatlik gücü bu. 30'u ne kadar da yaparlar diye bir içler dışlar 30 bölü 9 çıktı ve sadeleştirdim 10 bölü 3. Yukarıda da zaten yine bakkal hesabında ikisini birden toplayabilirsiniz. Mesela ben şimdi burada 4 gün çalıştıkları için 3x ile 4'ü çarptım 12. 2x ile 4'ü çarptım 8 dedim. İstiyorsanız bunların gücünü aşağıdaki gibi toplarsınız, 5x yapar ikisi birlikte. Ve 4 gün çalıştıkları için bunu da 4 ile çarparsınız. 20x'i bulursunuz. Bak zaten 20x çıkıyor. İster tek tek 4 ile çarpıp toplayın. İstiyorsanız önce toplayıp sonra 4 ile çarpın. Yine 20 20 bulursunuz. Alttaki soruda da ne yaptım?
Alttaki soruda da 5 ile 4'ü topladım 9x. 9x'i 1 saatte yapıyorsa kalan x 30'u ne kadar da yapar diye bir içler dışlar x'leri sadeleştirerek 10 bölü 3 buldum. Tam çıkmadı ama bir sıkıntı oluşturmaz.